Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerimizin ödeme adımları ile ilgili bir eksikliği hep birlikte gidereceğiz. Bugün yerli bir uygulama kullanacağız. Yine ücretsiz bir eklenti kullanacağız. Bu eklentiyle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinin ilçe seçim eksikliğini tamamlamış olacağız. Öncelikle Aytekin ne diyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Problemi bilmiyorsanız size problemi göstererek başlayalım. Ben nokta com demo amaçlı hazırladığımız proje sitesindeyiz şu anda. Ben buradan herhangi bir ürünü seçiyorum. Sepetime ekleyeceğim ve sonrasında problemi birlikte görüntüleyeceğiz arkadaşlar. Daha bakalım fiyatları olan bir ürünü eklemiş olalım sepete. Tamamdır. Ürünü sepete ekliyorum. Hemen sepet sayfam bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ödeme sayfasına gidiyorum. Ödeme sayfasına geldiğimde gördüğünüz gibi karşıma bu şekilde bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Ben burada adımı, soyadımı, iletişim bilgilerimi, telefon numaramı girebiliyorum ve dikkat ederseniz ülke bölümünde seçim yapabiliyorum. Ben ülkemi seçebiliyorum burada. Ama alt tarafa geldiğimde şehrimi de seçebilirken ilçe bölümünü seçemediğimi görüyorsunuz arkadaşlar. İlçe bölümünü benim manuel olarak elle girmem gerekiyor. Ki e-ticarette siparişlerin çoğunluğu bildiğiniz üzere mobilde geliyor. Mobil cihazlarda geliyor ve mobildeki kullanıcılar zaman zaman bunları girerken yanlışlıkla şaşırabiliyorlar. İlçelerini farklı yazabiliyorlar. Bugün kullanacağımız ücretsiz eklenti sayesinde biz bu alana il ilçe seçimini sağlamış olacağız. İller zaten açılır pencere şeklinde seçiliyor ama ilçelerimiz seçilmiyor. Kuracağımız eklenti sayesinde biz burada ilçelerin de ücretsiz olarak seçilebilmesini sağlayacağız arkadaşlar. Problemi tanımladıktan sonra hazırsanız yönetim panelimize geçiş yapıyorum. Başlangıç bölümüne yeni bir sekmede açıyorum. Eklentiler kısmına geliyorum ve yeni ekle kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Yeni ekle kısmına tıkladığımda yine eklentilerin olduğu mağaza açılıyor ve ben burada eklentimin adını yazıyorum arkadaşlar. Türkiye İl İlçe Eklentisi for WooCommerce şeklinde bir eklenti. Intense yazılım geliştirmiş. beş yüzden fazla etkin kurulum var. Buradan onlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir özellik geliştirmişler. Eklentiyi şimdi kur butonuna basıyorum. Zaten bir yapılandırma yapmamız gerekmiyor. Eklentiyi kurduğumuz anda eklenti buraya eksik olan ilçeleri getirecek arkadaşlar. Eklentiyi kurdum, etkinleştiriyorum. Etkinleştirme işlemimi de gerçekleştiriyorum şu anda. Tamamdır. Eklentim yüklendi ve etkinleştirildi. Yukarıdan ödeme sayfama tekrardan geldim. Bu alanı yeni sekmede yeniden açıyorum arkadaşlar. Burada az önce baktım. Ödeme sayfam mevcut. Bakın il bölümünde benim yazmam gerekiyor ilimi. Eklentiyi yükledikten sonra ise bakın il bölümü bu şekilde seçilir bölüm haline gelmiş oluyor. Ben Kayseri'yi seçtiğim için bana eklenti Kayseri'nin ilçelerini seçtiriyor arkadaşlar. Bu sayede siz de WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizin ödeme alanlarını daha düzgün işler hale getirebilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak videolarımızdan ilham alıp kendini geliştirebilecek arkadaşlarınızla videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.